Merhabalar değerli izleyiciler. Konut sigortası kombi arızasını kapsar mı? Konut sigortasının kombi arızasını kapsaması için elektronik ev eşyalarının poliçeye dahil edilmesi gerekir. Aksi halde konut sigortası kombi arızasını kapsamaz. Yani poliçede elektrikli eşya arızası sigorta kapsamındaysa sigorta kombi arızasını kapsar. Konut sigortası kapsamında kombi bakımı hizmeti nedir? Konut sigortası yapan birçok sigorta firması poliçe ek ücretsiz kombi bakım hizmeti sunar. Kombi bakımı süresi bitmiş ev tipi kombilere yapılır. Konut içerisinde eğer birden fazla kombi varsa tek bir kombiye ücretsiz bakım yapılır. Çalışmayan, arızalı olan, kırık olan, monteli durumda olmayan, hatta gelen teknisyen arkadaş kombide bir arıza tespit ettiyse, örnek veriyorum, peteklerde bir sıkıntı var ısınmasında. Sıcak suda bir arıza tespit etti. Yani su bir ısınıyor bir soğuyorsa, suda dalgalanma varsa bu da arıza kapsamında giriyor. Bu şekilde e, kombiye bakım yapılmaz. Konut sigortası kapsamında kombi bakımında neler yapılır? Kombi kapağı sökülerek içinde biriken tozlar temizlenir. Fan kontrol edilir. Yanma odası temizlenir. Gaz kaçağı kontrol edilir. Elektrik kaçağı kontrol edilir. Ve kombinin böyle genel bir bakımı yapılarak kombi kapağı takılarak test edilir. Kombi kullanıcısına kombi teslim edilir. Konut sigortası kapsamında gelen teknisyen arkadaş kombide arıza tespit ediyor. Veya işte dediğim gibi az önce belirtmiş olduğum, bahsetmiş olduğum e, konularda işte kombinin e, bakım yapılması gerektiğini söylüyor kombi kullanıcısı. Bu, e, genelde de sigorta firması poliçeye dahil edilmesi lazım. Poliçede belirtmesi lazım ki kombi kullanıcısını veya sigortalısını uyarması lazım. Kombinizde şu şu arızalar var ise gelen kombi teknisyeni bu arızadan dolayı kombi işte sigorta kapsamında ücretsiz yapıldığı için yapılmayacağını, kesinlikle işte böyle bir durum söz konusu değildir. Konut sigortası kapsamında kombide arıza yok ise o kombinin bakımı yapılır, test edilerek kombi kullanıcısına teslim edilir. Görüşmek üzere sevgili izleyiciler.